iki yüz kişilik bir grupta herkesin elinde birden başlayıp iki yüze kadar devam eden ardışık numaralardan oluşturulmuş biletlerden birer tane vardır. Yapılan çekilişte çekilişi kazananın dışında biletinde sadece son hane tutan ödediği bilet tutarı kadar ikramiye, sadece son iki hane tutan ödediği bilet tutarının iki katı kadar ikramiye kazanmakta. Çekilişi kazanan numara ise toplam toplanan bilet paralarının yarısı kadar ikramiye kazanmakta. Mesela şöyle diyelim, bilet fiyatına biz x demiş olsak, toplam o zaman iki yüz tane, sonuçta iki yüz kişi olduğuna göre toplam e, para burada iki yüz x. Çekilişi kazanana ise toplam paralarının yarısı verilecek. Yani bileti çekilişi kazanan numara o zaman yüz x kadar para alacak demektir. Bunun dışında bir numaraya birden fazla ikramiye türü isabet ettiğinde ona sadece e, ikramiye türü en fazla olan tutarlı olan, yani en büyük tutarlı olan ikramiye verilecek. Tüm bunlar sonucunda dağıtılan to- toplam ikramiye iki bin dört yüz T L olduğuna göre bilet fiyatı kaç T L'dir? Şimdi mesela burada e, çekilişi kazanan tutar, e, numara daha doğrusu A B C sayısı olsa, A B C sayısı elinde olan bir kişi var. O da yüz x kadar para alacak demiştik. Dolayısıyla toplam ikramiye hesaplıyorum yüz x. Daha sonra e, son iki hanede iki haneyi tutturanlara bakalım. Mesela son iki hane B C'yi tutturanlar olsun. Buradaki A sayısı ile ilgili. Şimdi A sayısı burada e, sıfır da olabilirdi. A sayısı, yani buradaki sayımız A da olabilirdi. Dolayısıyla buradaki sayı A olduğunda zaten bu parayı aldı yüz x'i. O zaman sonuçta burada A olan A B C olabilecek sayı başka kimsenin elinde yok. O zaman burası sıfır olan B C, B C'yi tutturan sayılara bakacağım. Burada iki tane numara tutturduğu için ödediği paranın iki katını alacaktı. Dolayısıyla B C'yi tutturan da bir kişi. Mesela şöyle olsa, mesela sayımız yüz doksan üç olsa yüz doksan üç elindeki kişi bir kişi var. yüz x'i aldı. Bir sonra mesela doksan üç, iki, iki tanesini tutturan için ise burada ödediği tutarın iki katını ödeyecekti. Dolayısıyla doksan üçü tutturduysa x kadar bilet verdiyse bilet fiyatı iki x kadar ikramiye alacak. Daha sonra şimdi bu sefer üçlere bakacağım. Şimdi A B C sayısında bu sefer C'ye bakacağım. C mesela üç olması için neler olabilir? C'nin üç olması mesela şöyle olabilirdi. üç ile başlayacak şekilde doksan üçe kadar devam ederdi. Aynı şekilde yüz üç, yüz doksan üçe kadar devam ederdi bu iki yüze kadar gittiği için. Şimdi burada kaç tane var ona bakalım. yüzden doksan üçe kadar, yani sıfır üçten doksan üçe kadar burada on tane sayı var. Aynı şekilde yüz üç, yüz on üç şeklinde devam edecek şekilde burada da on tane. Toplamda yirmi tane birler basamağı üç olan sayı var. Şimdi bunlardan yüz doksan üçün zaten parasını ödedik. doksan üçün parasını ödedik. Dolayısıyla yirmi taneden sonuçta doksan üçte yüz doksan üçte bunların içinde.
Bunlardan yirmi taneden iki tanesini çıkarttığım zaman o zaman sonuçta en büyük tutarlı olanı veriyoruz. Bunlara ödediğimiz için tekrar bunlara bir ikramiye daha vermeyeceğiz. on sekiz kişi bir numarayı tutturduğu için o zaman burada ne diyeceğiz? on sekiz çarpı direkt e, bilet tutarı kadar ödeme yapıldığı için on sekiz çarpı x kadar toplamda ödeme yapılmış oldu. Her kişiye x kadar verildi. Toplam on sekiz x. Sonuç olarak ikramiye kazananlara toplamda yüz yirmi x kadar para verilmiş oldu ve bize bu tutarın iki bin dört yüz T L olduğunu söylüyor. iki bin dört yüze eşit. Dolayısıyla da x değerimiz buradan yirmi geldi. Yani bilet fiyatı yirmi T L oldu.